Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir yakından bakacağız. Merkezde e, Ankara'da geçen kavurucu bir yaz günü var ve yetmiş beş yaşındaki Zehra Hanım'ın yani gerçekten sarsıcı hikayesi. Gelin bu anlatının içine girelim birlikte, katmanlarını aralayalım, bakalım sizin için ne ifade edecek.
Evet, e, gerçekten de çok çarpıcı bir başlangıç.
Bir zamanların hani çok güçlü bir iş kadını düşünün. O gün sokaklarda kaybolmuş, bitkin. Şey, geçmişteki o gücüyle şimdiki savunmasızlığı arasındaki fark inanılmaz değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve bu durum yani kaynaklarda çok canlı anlatılmış. Zehra Hanım sadece yolunu kaybetmiş gibi değil, adeta kimliğini de unutmuş gibi sanki.
Evet, evet.
O kavurucu sıcakta alnından böyle terler süzülüyor, susuzluk. Ama asıl yaralayıcı olan e, çevresindeki insanların bakışları. Hani merak var, belki biraz acıma da seziliyor ama aynı zamanda bir tür mesafe. Hatta e, kaynaklarda tiksinti bile deniyor.
Ürpertici.
Bu durum şey, statü sembolleri kaybolduğunda toplumun ne kadar acımasız olabildiğini gösteriyor aslında.
Evet, o statü sembolleri. Bir zamanlar hani emirler veren, kararlar alan o kadın gitmiş, yerine cepleri bomboş, bir yudum suya muhtaç, kendi evinin yolunu bile hatırlamayan biri gelmiş. Bu dönüşüm korkunç.
Hafıza kaybının ne kadar yıkıcı olabileceğini çok net gösteriyor. Sadece anılar gitmiyor çünkü.
Benlik de gidiyor sanki.
Aynen öyle. Benlik gidiyor, aidiyet duygusu gidiyor, dünyadaki yeriniz, yani kim olduğunuzla ilgili temelden bir sarsıntı bu. Zehra Hanım'ın durumunda, bakın dış görünüşündeki o anlık değişim insanların ona davranışını anında etkiliyor.
Hemen.
Bir zamanlar saygı duyulan kişi şimdi adeta e, görünmez oluyor. Hatta daha kötüsü rahatsız edici bir varlığa dönüşüyor. En temel insani ihtiyaç, bir yudum su bile esirgeniyor. İşte bu durumun trajedisini özetliyor bence.
Ve sonra o banka sahnesi, belki de bilinçaltında tanıdık gelen bir yer orası, bir umutla giriyor içeri, belki serinlerim, belki bir yudum su bulurum diye ama karşılaştığı muamele, gişe memurunun o aşağılayıcı tavrı, burası hayır kurumu değil, sonra o emir, güvenliği çağırın ve kadını resmen kolundan tutup dışarı atıyorlar.
Çok soğuk.
O soğuk mermer basamaklara düşüşü, o anki çaresizlik, o utanç, hayal etmesi bile zor.
İşte orası çok kritik bir an. Bazen böyle aşırı aşağılanma gibi e, travmatik deneyimler beyinde bir şok etkisi yaratıp hafıza bloklarını kırabiliyor.
O düşüş anı Zehra Hanım için tam bir tetikleyici oluyor aslında.
Bir şok etkisi yani.
Evet, fiziksel acıyla karışık o derin utanç zihnindeki o sisi dağıtıyor sanki. Kaynaklarda vurgulanan o farkındalık anı çok etkileyici. Burası, buraya tam yüz otuz milyon liramı yatırmıştım.
İnanılmaz bir an.
Değil mi? İroniye bakın ki kendi servetinin yattığı yerde en temel hakkı bir yudum su hakkı bile reddediliyor. Bu şok onu o pasif kurban durumundan çıkarıp birdenbire geçmişteki güçlü kimliğine ve haklarına bağlıyor.
Eve döndüğünde artık bambaşka bir Zehra Hanım var karşımızda. Yüzünde öfke, gözlerinde çelik gibi bir kararlılık. O söz çok önemli. Bu iş burada bitmeyecekti.
Evet, bir dönüm noktası.
Hemen avukatını arıyor ve sonraki adımı o kadar sembolik ki gardırobundan en şık, en zarif ipek elbisesini çıkarıyor, özenle ütülüyor. Bu sadece bir hazırlık değil bence.
Kesinlikle değil.
Bu adeta eski kimliğini, o gücünü, onurunu yeniden giyinme ritüeli gibi.
Tam bir yeniden doğuş anı bu. Yaşadığı o aşağılanma onu edilgen bir kurbandan e, hakkını arayan aktif bir güce dönüştürüyor. Dünkü o kaybolmuş bitkin haliyle bugünkü dik duruşu, kararlı bakışları, o şık elbisesi arasındaki fark. Bu içsel dönüşümün dışa vurumu adeta.
Evet, evet.
Statüyü geri kazanmada dışsal sembollerin, o elbisenin, avukatın varlığının rolünü de görüyoruz burada. Artık kontrolü ele almaya hazır.
Ertesi sabah. O anı gözünüzde canlandırın. Zehra Hanım, yanında avukatıyla aynı bankanın kapısından giriyor. Dünkü o ürket adımlar yok. Yerine kendinden emin, başı dik bir yürüyüş var.
Tam bir zıtlık.
Doğruca dün onu küçük düşüren görevlinin karşısına dikiliyor ve soruyor, beni hatırlıyor musunuz? Görevli şaşkınlıkla kekelerken avukat devreye giriyor, kimliğini açıklıyor. Müdürün paniği, özürleri, aman efendim buyurun oturun falan.
Ama nafile.
Ama Zehra Hanım kararlı. O buz gibi ses tonuyla konuşuyor. Geç kaldınız. Ve ekliyor, tüm paramı çekiyorum, şimdi.
Güç dengesinin bir saniyede nasıl tersine döndüğünü görüyorsunuz değil mi? Banka personelinin yaşadığı şok, o panik çok belirgin. Ve Zehra Hanım'ın talebi, yani dudak uçuklatıcı, kaynaklarda bir milyar liralık bir mevduattan yüz civarı kira hesabından falan bahsediliyor.
İnanılmaz bir rakam.
Ancak bu sadece parasal bir talep değil, çok daha derin bir anlamı var bunun. Bu bir onur iadesi, çiğnenen saygının tazmini aslında. Son sözlerindeki o kesinlik, kesinlikle ve bunu şimdi yapacaksınız. Bu pazarlık kapısını tamamen kapatıyor. Kararlılık bu işte.
Zehra Hanım'ın bu yolculuğu, yani hafızanın ve onurun nasıl kaybedilip sonra inanılmaz bir kararlılıkla geri kazanılabileceğinin çok çok sarsıcı bir örneği gerçekten. Hafıza kaybının o karanlığından, aşağılanmanın diplerinden, gücün ve kimliğin yeniden keşfine uzanan dramatik bir dönüşüm.
Ki yaşlılıkta karşılaşılan zorluklar, belki statünün ne kadar kırılgan, ne kadar geçici olabileceği ya da belki de en zor anlarda bile içimizde bulabildiğimiz o inanılmaz direnç ve güç mü dikkatinizi çekti?
Belki de hepimizin kendine sorması gereken şu: gerçek onur ne demek? Ve onu yitirdiğimizi düşündüğümüzde onu geri kazanmak için neye ihtiyacımız var aslında? Ya da daha basit bir soru belki de, insanları ne sıklıkla sadece dış görünüşlerine bakarak yargılıyoruz? İçlerinde saklı tuttukları hikayelerden, potansiyel güçlerinden tamamen habersiz bir şekilde.
Dış görünüşe aldanmanın bedelinin ne kadar ağır olabileceğini gösteren bir olay bu. Zehra Hanım'ın yaşadığı o şey, bir anlık nezaketsizliğin nasıl olup da devasa bir servetin bankadan çekilmesine, itibarın sıfırlanmasına ve hatta toplumsal bir tepkiye dönüştüğünü adım adım izleyeceğiz birlikte. Amacımız ne? Bu olayın perde arkasına bakmak. Yani o anki incinmişlikten doğan o güce, bankadaki kaostan halkın gösterdiği dayanışmaya ve e, en sonunda bu deneyimin nasıl daha büyük bir iyiliğe dönüştüğüne odaklanacağız. İnsana verilen değerin cüzdandaki rakamlardan çok daha öte, çok daha güçlü olduğunu göreceğiz.
Evet, hikayenin başlangıcı gerçekten hem çok insani hem de yani oldukça sarsıcı. Zehra Hanım dediğin gibi o an belki biraz yorgun, belki kafası karışık, kendini savunmasız hissediyor. Ve istediği tek şey bir yudum su. Ama işte o genç banka memuru hani üstüne başına bakıp yargılıyor kadını, tersliyor. Kaynaklara göre tam o anda Zehra Hanım'da bir şeyler kırılıyor ama aynı zamanda inanılmaz bir şekilde em, çelikleşiyor sanki. Çok sakin bir şekilde avukatını arıyor ve talimatı veriyor. Bankadaki yaklaşık bir milyar liralık mevduatı ve gelen tüm kira gelirleri hepsi başka bir yere taşınacak. Bu kararın büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Yani bir anda bütün güç dengesi alt üst oluyor. Banka için bu e, tam bir şok etkisi yaratıyor tabii.
O şok anını tahmin edebiliyorum. Kaynaklar banka müdürünün odasında mevduatımızın yüzde kırkı gitti, milyonluk kira gelirleri de cabası diye bağırdığını anlatıyor. Tam bir kaos yani. Çalışanlar bir yana bir yana koşturuyor, işlemler saatler sürüyor falan. Bir tarafta bu telaş, bu panik, diğer tarafta avukatıyla sessizce, sakince bekleyen Zehra Hanım. Bu karşıtlık Yani o sükunetle kaosun yan yana duruşu çok etkileyici değil mi?
Kesinlikle öyle ve bu daha başlangıç. Hemen merkezden denetçiler geliyor, olay büyüyor, bir skandala dönüşüyor adeta. Çalışanlarda bir pişmanlık seziliyor tabii, hani keşke daha nazik olsaydık gibi ama artık çok geç. Asıl büyük darbe finansal kaybın da ötesinde, itibar kaybı. Kaynaklar bunun altına özellikle çiziyor çünkü bankacılık dediğiniz şey güven üzerine kuruludur ve o güven bir anda e, yerle bir oluyor. Bunu tekrar inşa etmek kaybedilen o paradan çok daha maliyetli, çok daha zor bir süreçtir. Bu olay aslında itibar riskinin ne kadar hani kritik olduğunu gösteren canlı bir örnek.
Peki bankanın itibarı böyle sarsılırken Zehra Hanım'ın durumu nasıl değişiyor? O ilk andaki aşağılanma hissini nasıl aşıyor?
İşte hikayenin ilginç dönüm noktalarından biri de bu aslında. Zehra Hanım o olaydan sonra müthiş bir dönüşüm geçiriyor. Kaynaklarda e, şöyle ifadeler var. Dünkü o titrek adımlar gitmiş, yerine sağlam, kararlı bir duruş gelmişti. Tabii hemen diğer bankalar devreye giriyor, en cazip tekliflerle kapısını çalıyorlar. Ama Zehra Hanım artık daha temkinli, daha bilge, şunu soruyor. Bu nazik tavrınız param olduğu için mi? Aradığı şey artık sadece iyi bir faiz oranı değil, samimiyet arıyor, gerçek bir saygı bekliyor.
Anlıyorum. Sadece Zehra Hanım'ın kişisel dönüşümü değil yani, Ankara halkı da bu duruma sessiz kalmıyor anladığım kadarıyla. Bu nasıl bir etki yaratıyor peki?
Olunca özellikle esnaf arasında ve şehir halkında büyük bir öfke dalgası başlıyor. Zehra Hanım'a yapılan o saygısızlık kişisel bir mesele olmaktan çıkıp hani toplumsal bir tepkiye dönüşüyor. İşte burada sosyal sermaye dediğimiz şeyin, yani toplum içindeki o güven ve dayanışma ağlarının gücünü net bir şekilde görüyoruz. Yüzlerce müşteri sırf Zehra Hanım'a destek olmak için, dayanışma göstermek için o bankadaki hesaplarını kapatıyorlar. Bu banka için ikinci ve belki de finansal kayıptan bile daha yaralayıcı bir darbe oluyor. Müşteri sadakatinin sadece rakamlarla, kampanyalarla değil, insani değerlerle, saygıyla nasıl sıkı sıkıya bağlı olduğunu gösteren bir durum bu.
Peki sonunda Zehra Hanım bir karar veriyor mu? Hangi bankayı seçiyor ve olay nasıl bir çözüme kavuşuyor?
Sonunda evet, bir karar veriyor ama o büyük, cafcaflı teklifleri geri çeviriyor. Daha mütevazi, yerel bir bankayı seçiyor. Neden mi?
Çünkü orada e, aradığı o samimiyeti buluyor. Kapıdan girer girmez duyduğu içten bir hoş geldiniz Zehra Hanım sözü yetiyor ona. Hatta o banka çok ince bir jestle ona özel bir dinlenme alanı bile hazırlıyor şubede. Bu olay sonrasında bankacılık eğitimlerinde bir vaka çalışması olarak okutulmaya başlanıyor. Hani bir müşteriyi dış görünüşüyle yargılarsanız başınıza neler gelebilir dersi gibi. Ama hikayenin belki de en dokunaklı, en vurucu kısmı Zehra Hanım'ın aldığı son karar.
Neymiş o karar, merak ettim şimdi.
Zehra Hanım bu devasa servetin önemli bir bölümünü kendisi gibi yaşlılık ve özellikle hafıza sorunları yaşayan insanlara yardım etmek amacıyla bir vakıf kurmaya adıyor. Sanki tüm bu yaşadıklarından sonra asıl olan paranın büyüklüğü değil, insanın kalbidir, insana verilen değerdir der gibi bir tavır sergiliyor. Bu kararıyla olayın mesajını çok daha güçlü bir şekilde mühürlüyor aslında. Yani bu sadece bir bankacılık hatasının hikayesi değil, onurun, saygının, dayanışmanın ve en sonunda paranın bile nasıl bir iyiliğe hizmet edebileceğinin etkileyici bir hikayesi.
Gerçekten çok etkileyici bir öykü. Bu olay bize hani bir anlık bir nezaketsizliğin, dış görünüşe dayalı o sığ yargının ne kadar ağır sonuçları olabileceğini gösterdi. Ama aynı zamanda insana verilen gerçek değerin, gösterilen o içten saygının, rakamların, ünvanların çok ötesinde bir güce sahip olduğunu da bir kez daha hatırlattı sanki. Peki siz hiç düşündünüz mü? Gündelik hayatımızda belki farkında bile olmadan yaptığımız o küçük yargıların, ördüğümüz o görünmez duvarların bedeli ne oluyor acaba? Gerçek değeri nerede arıyoruz, nerede buluyoruz sahiden? Belki de evet, bu sorular üzerine biraz kafa yormak hepimize iyi gelir. Bu sadece bir kişinin hani başından geçen bir olay değil aslında. Daha çok e, dış görünüşle yargılamanın, o bir anlık ön yargının nelere yol açabileceğini gösteren bir ayna gibi.
Kesinlikle öyle. Yani ilk bakışta sanki sadece bir banka hatası, kişisel bir onur mücadelesi gibi duruyor ama e, işin toplumsal boyutu çok daha derin.
Hı hı.
Para mı önemli, statü mü, yoksa insanın kendisi mi, kalbi mi? Zehra Hanım'ın yaşadıkları ve sonrasındaki o bilgece tavrı bu sorulara çok net bir cevap veriyor aslında. O eski bankanın yaptığı hata bir zincirleme reaksiyon başlatıyor.
Her şey o, o talihsiz olayla başlıyor, değil mi? Yani Zehra Hanım'ın sırf kıyafeti, dış görünüşü yüzünden bir bankada hor görülmesi. İnsanın kanını donduruyor düşündükçe.
Evet evet, çok acı.
Ama ilginç olan o an bir son olmuyor. Tam tersine bir başlangıç oluyor sanki. Hem Zehra Hanım için hem de belki E, o banka ve hatta toplum için bir dönüm noktası gibi.
Aynen.
Eski çalışanların sonradan duyduğu pişmanlıklarla Zehra Hanım'ın zamanla kazandığı o saygınlık arasındaki fark da çok çarpıcı.
Kesinlikle. Ve tam o noktada ortaya çıkan söz. Paranın büyüklüğü değil, insanın kalbi önemlidir. Bu sadece bir laf olarak kalmıyor.
Evet.
Zehra Hanım için bir yaşam ilkesine dönüşüyor adeta. Bütün servetini tam da kendisinin yaşadığı zorlukları yaşayanlara, özellikle de hafıza sorunları çeken yaşlılara adamaya karar veriyor.
Ne kadar anlamlı.
Motivasyonu da çok insani, çok dokunaklı. Benim gibi sokaklarda kaybolup çaresiz hissetmesinler diyor. Kurduğu vakıf, yaptığı bağışlar, bunlar hem geçmişle bir hesaplaşma hem de geleceğe bir umut ekme aslında.
Bu durum bankacılık sektörünü de e, epey sarsmıştır herhalde, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani gerçek müşteri hizmeti nedir, insana değer vermek ne demek gibi soruları tekrar düşünmek zorunda kalmışlardır. Hani o klasik sloganlar vardır ya, tüm müşterilerimiz ailemizdir falan.
Evet, evet.
İşte o sözlerin içinin nasıl doldurulması gerektiğini Zehra Hanım'ın hikayesi çok net, belki biraz da acı bir şekilde göstermiş oldu onlara.
Çok doğru bir nokta. Ve hikayenin devamında Zehra Hanım'ın hafızası zayıfladığında bile yalnız kalmaması bu kısımda çok etkileyici bence.
Hı hı.
Yeni bankası, çevresindeki esnaf, hatta tanımadığı insanlar, herkes ona bir şekilde sahip çıkıyor, destek oluyor.
O kış günü detayı var mesela, soğuk bir günde çay ocağında üşürken ona gösterilen o sıcak ilgi.
Evet.
Sonra yeni banka müdürünün onu fark edip bizzat arabasıyla evine bırakması, bunlar e, parayla pulla ölçülecek şeyler değil işte. Gerçek saygı bu.
Aynen öyle. Gerçek değer bu. O sahneyi düşününce, arabayla eski bankanın önünden geçiyorlar, Zehra Hanım bulanık bir şeyler hatırlıyor belki o an.
Evet.
Ve yeni müdürün o tesellisi. Artık endişelenmenize gerek yok Zehra Hanım. Biz sizin yanınızdayız. Bu sadece bir teselli değil, aynı zamanda geçmiş geride kaldı, şimdi değerlisiniz ve güvendesiniz mesajı. Çok güçlü bir an.
Diğer tarafta da eski banka çalışanları var, bu manzarayı uzaktan izleyen.
İşte o da madalyonun diğer yüzü. Kaçırılan fırsatın ön yargının bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin somut bir kanıtı gibi. Onlar belki keşke derken, toplumun geri kalanı Zehra Hanım'a sahip çıkarak asıl değerli olanın ne olduğunu gösterdi aslında.
Evet.
Yani insanları etiketleriyle değil, kalpleriyle görmek gerektiğini yaşayarak anladılar belki de.
Zehra Hanım'ın bize bıraktığı miras da tam bu anlayış üzerine kurulu zaten. Hafıza sorunları yaşayan yaşlılar için kurduğu o merkez, kendi yaşadığı zorlukları başkaları yaşamasın diye attığı en somut, en büyük adım bu.
Muazzam bir iş.
İnsan en büyük serveti kalbinde taşır. Sözü de boşuna dilden dile dolaşmıyor demek ki Ankara'da.
O merkez, onun adanmışlığının yaşayan bir anıtı gibi adeta.
Ve bu hikaye bize de bir ayna tutuyor, değil mi? Hepimizin bir sorumluluğu var aslında. Yani sokakta yardıma ihtiyacı olan, belki yolunu kaybetmiş, kafası karışık bir yaşlı gördüğümüzde ne yapıyoruz? Ne kadar duyarlıyız?
Evet, önemli bir soru.
Zehra Hanım'ın öyküsü biraz da medyanın etkisiyle sanırım bu konuda ülke genelinde bir farkındalık yarattı. İnsanlar çevrelerindeki daha savunmasız kişilere karşı belki biraz daha dikkatli olmayı öğrendi. Bu artık sadece bir banka skandalı hikayesi değil, toplumsal bir vicdan meselesi haline geldi.
Kesinlikle. Yani öykü burada bitiyor gibi görünse de etkisi, yankısı devam ediyor. Şimdi size sormak istiyoruz sevgili dinleyiciler, dış görünüşe bakarak yargılamanın e, olası sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ya da belki daha kişisel bir yerden. Hayatınızda hiç kendinizi Zehra Hanım gibi değersiz hissettiğiniz ya da farkında olmadan bir başkasına "Hmm, böyle hissettirdiğiniz oldu mu? Karşılaştığınız bir adaletsizlik, bir haksızlık karşısında ne yaptınız?
Bu sorular üzerine düşünmek bile önemli.
Evet, belki de Zehra Hanım'ın bize bıraktığı en değerli miras bu düşünme payı.
Unutmayalım ki hepimiz bu hikayeden bir ders çıkarabiliriz. Kendi çevremizde küçücük de olsa bir fark yaratabiliriz. Tıpkı Zehra Hanım'ın kalbindeki o iyiliğin dalga dalga yayılması gibi. Bizim göstereceğimiz küçük bir nezaket, bir anlık anlayış, belki bir başkasının hayatında hiç beklemediği bir umut ışığı olabilir.
Bu dokunaklı hikayeyi, bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize iyi bakın. Kalbiniz hep iyilikle, yolunuzda hep aydınlıkla dolsun.